Evet değerli hocalarım, sizler için bir canlı yayın daha çekmeye karar verdik. Bu yayınımızda temel eğitim, antrenör temel eğitim nedir, şartları nelerdir, nasıl başvuru yapacağız, nereden başvuru yapacağız? Bu konulara değineceğiz. Antrenörlük temel eğitim nedir diye başlayalım isterseniz ilk önce. Antrenörlük temel eğitimi Gençlik Spor Bakanlığı ile Anadolu Üniversitesi E-Sertifika Biriminin ortaklaşa yapmış olduğu bir sistemdir. Yani bu sistem nasıl işliyor ve kimler için var? Bu sistemi daha önce herhangi bir branştan spor yapmış, gereklilikleri yerine getirmiş, branşla alakalı şartları sağlamış sporcular için ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup 18 yaşından büyükler için onların başvuracağı bir sistem. Şimdi dediğim gibi en başta bu iki aşamadan oluşuyor. Birincisi E-Devlet başvuru sistemi. İkincisi ise sınav sistemi başvurusu şeklinde oluyor. Burada biz ilk önce E-Devlet'ten başvuru yapıp ilk defa başvuru yaptıysak E-Devlet antrenör temel eğitim sekmelerinden başvuru yapıp sınav işte başvuru kaydımızı oluşturmamız gerekiyor sisteme. Sonrasında 350 TL para yatırmamız gerekiyor. Sonrası ikinci aşamada da sınav sistemine başvuru yapmamız gerekiyor. Yani ilk yaptığımız başvuru E-Devlet'ti. Yani Spor Eğitim Daire Başkanlığı'nın sistemine olan başvuruydu. Bu ikincisi ise sınav sistemine, yani E-Sertifika birimine yapacağımız başvurudur. Burada neden ayrı ayrı iki başvuru yapıyoruz? Dediğimiz gibi biri Spor Eğitim Daire Başkanlığı'na, biri E-Sertifika birimine.
Birinci başvuruyu kaçırdıysanız ikinci başvuruya geçemiyorsunuz. Yani ikinci adımı yapamıyorsunuz. Şimdi dediğimiz gibi birinci başvuruda E-Devlet'ten başvuru yapıyorsunuz. Başvurunuz ücret ödendikten sonra onaylanıyor. Ondan sonra size belli gün süre veriliyor. O sürede de e-sınav, yani sınav sistemine başvuru yapmanız gerekiyor. Nedir bu sınav sistemi? Yani kişisel bilgilerinizi, sınav merkezinizi, iletişim numaranızı, mail adresinizi güncelleyeceğiniz sistem. Bu sisteme başvuru yapıp kayıt olmadan sınav giriş belgesi alamıyorsunuz. Yani sınava giremiyorsunuz. Burada dediğimiz gibi ilk başvuruyu yapmadan ikinci aşamaya geçemiyorsunuz. Geçseniz de zaten yetkiniz yok hatasıyla karşılaşırsınız. Burada yani e-sertifika birimi gerekse Spor Eğitim Daire Başkanlığı'nda tabii ki bazı sıkıntılar oluyor. Yani sistemsel sorunlar olabiliyor. Elimizden geldiğince bu konulara değiniyoruz. İletişim halindeyiz. Sizler için bilgi alıyoruz. Şimdiye kadarki birçok sınavda bu hatalar, bu sıkıntılar oldu. Yani bu devam edecek. Yani bu sistem yeni olduğu için henüz oturması olağan değil. Biraz daha zahmetli. Burada zaten biz gruplarımızda da paylaşıyoruz. Eğer bir sıkıntı yaşıyorsanız gerekli yerler var. Oralarda iletişime geçersiniz. Numaralarını veriyoruz. Numara paylaşıyoruz. Oralarla iletişime geçersiniz. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu süreçten sonra da zaten sınavda kitaplardan soruyorlar. Kitap harici farklı bir kaynaktan soru gelmiyor. Geçmiş dönem sınav soruları yayınlanmıyor. Yani sınav itirazı hakkında ücret istiyorlar. Ne bileyim, sınav sorularını görmek istiyorsunuz, ayrı bir ücret istiyorlar. Bunları daha önce çok yaşadık. Çok başvuru oldu ama hiç olumlu bir şekilde geri dönüş alan gruplarımızda olmadı diye biliyoruz.
Dediğimiz gibi sınav soruları paylaşılmıyor. Onun için de çözüm bulduk. Gruplarımızda teknik ekibimizle sınav soruları değil de kitaptan sorulabilecek soruları, sınav sorularına yakın soruları hazırlamaya çalıştık ve hala üzerinde çalışıyoruz. Gruplarımızda bulabilirsiniz. Quiz botlarda hazır. Onlardan atıyoruz. Quiz botlara yükleyip atıyoruz. Orada otomatik olarak çözebilirsiniz. Onun dışında zaten kitap PDF'leri tüm kademelerde gruplarımızda mevcut. Birinci kademeden beşinci kademeye kadar. Sistemde ne varsa bizim elimizde de mevcut. Onları sistemden önce sizlere vermeye çalışıyoruz ki ne kadar erken hazırlanabilirseniz sınava o kadar iyi. Çünkü zor bir sınav. Gerçekten yani gruplarımızda da gördüğümüz kadarıyla çok aşırı kalanlar oluyor, bütünlemeye kalanlar. Onun üzerinde çalışıyoruz dediğimiz gibi. Bir diğer konu da sınav sistemine başvuru yapacaksınız. Orada iki tane başvuru açılıyor. Birincisi yeni kayıt başvurusu, ikincisi ise kayıt yenileme başvurusu. Arkadaşlar, burada ilk defa sınava başvuru yapacak kişiler E-Devlet'ten başvuru yapmış, 350 TL yatırmış. İlk defa sınava girecek kişiler yeni kayıt adı altında başvurusunu yapması gerekiyor. İkincisi ise kayıt yenileme. Burada da herhangi bir sebepten dolayı daha önce E-Devlet'ten başvurusunu yapmış, ücretini ödemiş, bütünleme veya yeni başvuru yapmış ama sınava girememiş veya sınava girmiş sınavdan kalmış kişiler kayıt yenileme seçeneğini seçip devam edecek. Temel eğitim ücreti 350 TL'dir. Bütünleme yani sınava giremeyen veya sınavdan kalanlar için bütünleme ücretleri 115 TL'dir. Bu bir ders veya 5 ders fark etmiyor. 115 TL'dir. Yani tek ders mi diye soranlar var. İki derse mi 115 TL'ye yatıracağız diye soranlar var. Yani bir dersten de kalsanız, 5 dersten de kalsanız bütünleme sınav ücreti 115 TL'dir.
Sonra sürekli kaynak soruluyor. Evet, kaynak var ama çıkmış soruları bulamazsınız. Çünkü yayınlanmıyor dediğimiz gibi. Soru bankası grubumuzda istemediğiniz kadar soru var. Çıkması muhtemelen. Geçen sınavlarda çıkan soruları da gördük. Onları da değerlendirdik sizler için. Ya elimizden geldiğince soru çıkarmaya, özet çıkarmaya çalışıyoruz ekibimizle birlikte. Şimdi kademeler arası geçiş var bir de. Şimdi antrenörlük temel eğitim sistemi yeni bir sistem olduğu için elinizde daha önce birinci kademe varsa ve 4 yılı geçmediyse, yani 4 yıl içerisindeyse temel eğitime gireceksiniz. Veya ikinci kademe var elinizde. Birinci kademe var. İkinci kademeye gireceksiniz. Aynı branşı ikinci kademesini alacaksanız ikinci kademe sınavına girebilirsiniz. Temel eğitime başvuru yapabilirsiniz. Ama elinizde branş var. Farklı branş alacaksınız. Mesela elinizde badminton var. Basketbol antrenörü olmak istiyorsunuz. Temel eğitim, yani badminton ikinci kademesi alacaksınız mecbur. Elinizde birinci kademe varsa. İkinci kademe alacaksınız. İkinci kademe temel eğitim sınavına girebiliyorsunuz. Burada diyor ki temel eğitim sınavından girdiği kademe ve bir alt kademelerde antrenörlük alabilir diyor. Bu nasıl alabilir? Şöyle alabilir. Birinci kademe antrenörlüğü aldıktan sonra 4 yıl geçmeyecek. O uygulama kursunda girdiği sınavların sonuçları sisteme yüklü olacak. Bu şekilde bir alt kademeden de alabilirsiniz. Ama ikinci kademe temel eğitim sınavına girdiniz. Birinci kademe farklı branş alacaksınız. 4 yılı geçtiyse birinci kademe üzerinden bir alt kademede herhangi bir antrenörlük kursuna katılamıyorsunuz. Tekrar birinci kademeden başlarsınız. Farklı bir branş alacaksınız. Bir de temel eğitimler arası geçiş. Burada da birinci kademe temel eğitim sınavına girdiniz. Uygulamaya katıldınız. İşte basketbol uygulamasına katıldınız sınava girdikten sonra. Uygulamayı geçtiniz ve belgeniz E-Devlet'e yüklendi. Artık antrenörsünüz. İkinci kademe sınavına girmek istiyorsunuz.
Bu süreçte belgenize devlete işlendiği için girebiliyorsunuz. Yani bir temel eğitim sınavına girdiniz birinci kademe, arkasına birinci kademe uygulamaya girdiniz, belgenize devlete işlendi. İkinci kademe temel eğitim sınavına hemen girebilirsiniz. Açıldığı başvuruda girebilirsiniz. Ama ikinci kademe uygulamasına bir yıl beklemeniz gerekiyor. Şimdi ikinci kademede de aynısı var. İkinci kademe temel eğitim sınavına girdiniz. Üçüncü kademe antrenör uygulamasına katıldınız. Üçüncü kademeye katılabilir misiniz? Temel eğitim sınavına. Evet, üçüncü kademe temel eğitim sınavına da katılabilirsiniz. Ama uygulama eğitimi bu kez 3 yıl bekleyeceksiniz. Dördüncü kademede de aynı şekilde 4 yıl bekleyeceksiniz. Beşinci kademe zaten son. Sürekli seminer var. Bir de bu seminerler var. Antrenör gelişim seminerleri her kademede var. Arkadaşlar, değerli hocalarım, antrenör gelişim seminerlerini genelde birinci kademede çoğu federasyon istemiyor ama isteyen federasyonlar da var. Bunları federasyonlarla görüşebilirsiniz. Genelde antrenör gelişim seminerleri ikinci kademeden itibaren başlıyor ve her yıl yapılıyor. Eğer sporcunun arkasında antrenör olarak çıkmak istiyor ve müsabakalara katılmak istiyorsanız her yıl gelişim semineri almanız gerekiyor. Gelişim semineri olmadan ne sporcunun arkasında çıkabiliyorsunuz ne de uygulamaya giderken gelişim semineri olmadan gidemiyorsunuz. Yani bir üst kademelerde sürekli antrenör gelişim semineri istiyor. Ha birinci kademede istiyor mu? Bazı federasyonlar isteyebiliyor. Gelişim seminerleri genelde ikinci kademeden başlıyor. Bir diğer konu da birinci kademe yardımcı antrenörlük konusu. Geçen yıllarda birinci kademe antrenörler bir yıl bir üst kademe antrenörün yanında bir yıl çalışma zorunluluğu, yani staj zorunluluğu vardı. O şu anda yoktur. O zorunluluk kalktı. Yani antrenör olmayan bir ilde elinizdeki antrenörlük belgesiyle direkt halk eğitimlerden çalıştırma da yapabilirsiniz. Takım bulup onu da çalıştırabilirsiniz. Yani şu an soru almak istiyorum ama katılım olmadığı için soru alamıyoruz tabii. Biz yine bakalım. Burada sıkça sorulan soruları zaten hazırlamıştık biz.
Zaten antrenörlük temel eğitim nedir diye bahsetmiştik. Gençlik Spor Bakanlığı ile Anadolu Üniversitesi'nin ortaklığı ile antrenörler için yapmış olduğu bir sistem adıdır. Yani hali hazırda antrenör olan ve antrenör olmak isteyen kişiler için temel eğitim zorunluluğu getirildi. Temel eğitim sınavına katılmadan bir uygulama kursuna katılmıyorsunuz artık. Katılamıyorsunuz. Burada BESYO mezunlarını ilgilendiren bir konu var. BESYO mezunu iseniz ve mezuniyetinizin üzerinden 4 yıl geçmediyse ikinci ve üçüncü kademelerde muafsınız. Bakın. 4 yıl içerisinde BESYO'dan mezun olduğunuzun 4 yılı içerisinde ikinci ve üçüncü kademe temel eğitim sınavından muafsınız. Direkt uygulamaya gideceksiniz. Peki birinci kademeler? Birinci kademeler de süresiz muaf arkadaşlar. Birinci kademeler BESYO mezunluğundan itibaren sürekli, yani süresiz muaftır. Sonra konu farklı farklı yerlere gidiyor ama şimdi e-kampüs sisteminde neler var? Bu e-kampüs sisteminde kitap PDF'leri var. Kitap özetleri, sorular, MP3 anlatımlar ve videolar şeklinde sisteme yükleniyor. Geçen sınava kadar kitaplar dağıtılıyordu ama geçen sınavdan itibaren artık kitapların verilmeyeceği söylendi. Biz gruplarımızda erkenden paylaşıyoruz bunları. 1 ve 4. kademelerde 5 kitap var. Hareket ve antrenman bilgisi, spor ve sağlık bilimleri, sporda psikososyal alanlar, sporda öğrenme ve öğretme, spor yönetimi kitapları var. Tabii bunlar hareket ve antrenman 1, birinci kademe olarak geçiyor. 2, ikinci kademe olarak geçiyor. Ama 5. kademede sadece 4 kitap var. Evet. Size verilen dokümanlar yeterli mi? Başka kaynak var mı? Arkadaşlar başka kaynaklara kesinlikle bakmayın. Size verilen dokümanlardan genelde sorular çıkıyor. Çözmek için e-kampüs sistemine zaten yükleniyor ama videolar, MP3'ler, sorular ve özetler yetersiz. Elinizden geliyorsa özetleri kendiniz çıkarın. Gruplarımızda soru paylaşıyoruz. Onlara bakın.
Size tavsiyemiz yani bakın yani o sorulardan geliyor illaki. Yani geçen sınavda en az bir 10 soru gelmişti çıkardığımız sorulardan. Temel eğitim belgemin geçerlilik süresi var mıdır? Tabii ki temel eğitim belgenizin geçerlilik süresi vardır. Her kademede 4 yıl geçerli. Yani temel eğitim sınavına girdikten sonra 4 yıl içerisinde herhangi bir branştan antrenörlük almalısınız. Eğer almadıysanız tekrar gireceksiniz. Yani 4 yıl geçerliliği var bunun. Sınavda bütün ünitelerden mi sorumluyuz? Evet, sınavda bütün ünitelerden sorumlusunuz. Yani bazı kitaplarda 5, bazı kitaplarda 8, bazı kitaplarda 7 ünite var ama hepsinden sorumluyuz. Bu süreç içerisinde başvuru yaptıktan itibaren süreç içerisinde herhangi bir online ders yoktur. İlla ki katılmanız gereken bir ders yoktur. Bireysel olarak çalışacaksınız. Sonra sınavda geçme notu kaçtır? Sınavda geçme notu 12, yani her sınavda her dersten 20'şer soru soruyor. Mesela hareketten 20, spordan yönetiminden 20. Her dersten, her kitaptan 20'şer soru geliyor ve bu 20 soru içerisinde 12 tane doğru cevap vermeniz gerekiyor. 60 puana tekabül ediyor. Yani 60 puan alırsanız geçiyorsunuz. Sınavda 4 doğru, 4 yanlış bir doğruyu kesinlikle götürmüyor. Sallamak serbest. Ama sallamayın tabii ki. 5 dersin herhangi birinden kalırsanız, başarısız olursanız yani tekrar tekrar 2 yıl içerisinde açılan bütünlemelere girebilirsiniz. 1 veya 5 ders fark etmiyor. Tabii 2 yıl sonra ne oluyor? 2 yıl içerisinde geçemediniz. Bu kez baştan başlıyorsunuz. Yani 2 yıl içinde 4 ders geçtiniz. Bir dersten 2 yıl içerisinde geçemediyseniz tekrar başa 5 dersten tekrar başlayacaksınız. Başvuru hakkında şu an zaten yeni bitti başvurular. En yakın Mayıs ayında başlayacak inşallah. Sınavdan sonra. Geçen sınavdaki kitaplarla şimdiki kitap konuları aynı mı? Evet, birebir aynı. Hiçbir değişiklik yok. Özetlere ve videolara çalışsam yeterli olur mu? Pek fazla özetlerle videoları önermiyoruz çünkü yani belki istediğiniz gibi geçmeyebilir sınavınız. Onun için kitaptan çalışmak daha iyi not alarak.
Bizce tabii ki. Temel eğitim sınavına başvuru, E-Devlet'ten başvuru yaptım. 350 TL ödedim. Sınav başvuru kaydı için tekrar ücret yatıracak mısınız? Hayır. Sadece 350 TL yatırıyorsunuz. Bütünlemede 115 TL yatırıyorsunuz. Onun dışında herhangi bir sınav kaydı için ücret falan yatırmanıza gerek yok. Daha önce kaldığımız dersler için sınava girebilir miyiz? Yani tabii ki bütünlemelere girebiliyorsunuz. 2 yıl içerisinde 115 TL karşılığında. Sınavdan başarılı olursanız sertifika verilecek mi? Sınavdan başarılı olursanız kesinlikle sertifika verilmiyor. Sadece YouTube kanalımızda da var. Nereden görebileceğinizi, federasyonlar belge isterse, temel eğitim sonuç belgesi isterse YouTube kanalımıza attık. O belgeyi nasıl alabileceğinizi. Yani herhangi bir belge verilmiyor. Sınavlarımız 3 sınav öncesine kadar yüz yüze olma kararı alındı. Bunun hakkında herhangi bir online sınav mı olacak sorusu sormayalım. Yani yüz yüze olarak kararlaştırıldı bundan sonraki sınavlar. Bir de futbolcu arkadaşlarımız, hocalarımız var. Futbol antrenörü olmak isteyenler, futsal antrenörü olmak isteyenler. Ona da açıklık getiriyoruz. Arkadaşlar, hocalarım, futbol antrenörü olmak için temel eğitim sınavına girmenize gerek yoktur. Geçen dönemlerde girenleri gördük. Türkiye Futbol Federasyonu özel bir yapıda olduğu için onların kursları ayrı oluyor. Tamamen kendi bünyesinde açıyorlar. Temel eğitime gerek yok futbol antrenörü olmak için ama temel eğitim 64 tane federasyondan antrenörlük alabilirsiniz. Hakemlik için yine gerek yok temel eğitim sınavına. Bizim bildiklerimiz, bizim öğrendiklerimiz bu kadar. İnşallah faydası olmuştur. Başka sorularınız varsa videomuzun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Öğrenmek istediğiniz ne varsa yardımcı olmaya çalışacağız sizlere. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sınavda herkese başarılar. Kolay gelsin. İyi akşamlar.